Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Far Cry Primal oynuyoruz ve 3. bölümle olaya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlayacağınız üzere biraz uçmuştuk. Şimdi ise bakalım 3. bölümde başımıza ne gibi taklı durumlar gelecek, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada yeni bir özelliğimiz var anladığım kadarıyla ve bu baykuş elemanı yönlendirebiliyoruz. Bu gayet güzel olmuş arkadaşlar. Hatta Hunter Vision alıp şöyle çevreyi kolaçan edebiliyoruz. Arkadaşlar bu gayet güzel olmuş. Şöyle yaparsak ne oluyor abi? Sand Beast. Evet, ilginç. Tamam, bunu kullanırız. Şimdi bizim görevimiz neydi? Öncelikle ona bir bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Tensai the Shaman. Evet. Evet. Tamam, okey. Buraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız yan görevler de var anladığım kadarıyla. Ne diyor abi? Vincalara yardım et. Yalnız biz öncelikle arkadaşlar şu görevlerimizi yapmaya bir çalışalım. Bakalım ne gibi takla durumlar göreceğiz. Hep birlikte deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu hayvan evcilleştirmeyle alakalı güzel yorumlarda bulunmuşsunuz. Teşekkür ederim. Onu da ilerleyen bölümlerde uygulamaya çalışacağız. Yalnız bu nedir abi? Hop, ne oluyor lan? Abi ne iş? Evet. Ugadamera. Ugadamera. Oğlum bir dakika, dur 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 dur. Şşt, kaçmayın. Abi buradan şekilli yapabilir miyiz diyecektim. Hop. Evet. Taklacı. Dur dur dur, kaçma kaçma kaçma. Abi vurduk mu az öncekine? Vuramadık galiba ya. Dur bakayım. Hop. Neyse, boş ver. Şimdi arkadaşlar şu noktaya doğru bir ilerleyeceğiz bakalım. Ne var göreceğiz abi. Neymiş abi burası? Bu ne oğlum? Evet.
Udam Walwan. Aishavchu.
Avcı kurtlar. Evet arkadaşlar, neyi çağırıyoruz abi? Baykuşu çağırıyoruz. Your all can tag. Evet, düşmanları işaretleyebiliyoruz arkadaşlar. Kuş bakışı olayıyla. Ve hayvanımızın özelliğini açabiliyoruz anladığım kadarıyla. Evet, farklı özellikler açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, elemanı çağırdık. Hunter Vision.
Evet abi. Şöyle bir gezinelim. Biz aşağıdayız. Okey. Abi ne? Şuraya doğru mu ilerleyeceğiz? Dur bakalım be.
Tar. Udam Wantar.
Udam avcıları abi. Oyunun en başında hatırlayacağınız üzere Udamlardan bahsetmişti. Abi ne iş? Evet. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada taklitçiler? Tamam arkadaşlar. Şöyle yapabilirim ben. Evet, waypoint'i bu şekilde işaretleyebiliriz arkadaşlar. Evet, çıkalım. Ve olaya doğru ilerleyelim. Hadi bakalım. Herhalde bunları avlayacağız abi. Kill the Udam Wolf Hunters. Evet, atmosfer çok güzel arkadaşlar. Öncelikle her zaman olduğu gibi onu söyleyebilirim. Yalnız abi ben bunlara bir şekil yapsam nasıl olur? Hatta bir saniye abi. Şöyle bir bakalım. Neymiş abi? Tamam. Food beni bunu açtık zaten. Farklı bir olayımız var mı arkadaşlar? Bu neymiş? Evet. Baykuşa farklı özellikler atayabiliyoruz. Ancak şu an anladığım kadarıyla henüz çok fazla bir şeyimiz yok. Evet, bundan toplayıp ne yapabiliyoruz? Hemen bir bakalım. Falan filan falan filan. Abi bu iyileştirici özelliği var değil mi? Biz bunu kullanmıştık galiba. Evet. Carry, meat, animal fats. Evet, bayağı bir şey lazım. Öncelikle şunlara bir kundum harekatı yapalım değil mi taklacılar? <laughs> Hop, ne diyor lan bu? Bir dakika. Evet, şunu bir alalım ya. Şimdi craft yapalım mı? Abi bir dakika. Pack is full. Okey. Uga Domero. Oğlum tepeden bunlara ben çok güzel bir takla operasyonu çekerim. Dur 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 dur. Olacaksınız buraya oğlum. <laughs> Gelin buraya taklacılar. Uga Domero, Uga Domero, Uga Domero. Oğlum sana bir headshot çekeceğim. Hoppa. Sen daha ne olduğunu anlayamayacaksın ve... Dur lan dur. Headshot yedi. Bam. Headshot. Güzel. Niş. <laughs> Evet, şunu bir araştıralım.
Arkadaşlar hiç fena gitmiyoruz. Bu arada dediğim gibi şu hayvan evcilleştirme muhabbetini öğrenmem gerekiyor. Güzel yorumlarda bulunmuşsunuz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben oyunları bildiğiniz gibi öyle videosunu izleyip öğrenip oynamayı sevmiyorum. Tamamıyla oynarken öğrenmeyi seviyorum. O yüzden birkaç farklı şeyi yanlış yapabilirim. Onun da siz de yani onu da sizin yorumlarınızla düzelteceğim. Yani açıp video izlemek çok kolay bir şey. Hop bir dakika, ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ses duyuyorum burada. Şunu bir yiyelim mi ya? Taklacı kaçma dur. Neyse tamam. Dediğim gibi arkadaşlar oynayarak oyunu çözmeyi seviyorum. Hatta aramızda oynuyoruz zaten. Hani videosunu izleyip öğrenmenin bir anlamı yok. Oynadıkça çözmeye çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar yorumlarınızla bana destekte bulunursanız bu anlamda teşekkür edeceğim sizlere ve bu kafayla izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim Mete oyunu bitirdi, yani hemen hemen son bölümlerine geldi. İstesem oradan izleyip hani nasıl yapılıyor onu çok kolay bir şekilde öğrenebilirim. Ancak dediğim gibi video içerisinde oynarken öğrenmeyi tercih ediyorum. Siz de bu kafayla izlerseniz çok daha iyi olur. Abi şimdi ben şunu hemen bir craftlayayım abi öncelikle. Abi locket diyor. Yalnız bir dakika, ne iş? Hardwood. Bunlar henüz arkadaşlar. Evet, şunu bir craftlayalım. Okey. Şöyle alalım abi şunu. Tamam. Use meat to craft bait diyor abi. Şunu mu yapacağız lan? Bir dakika. Ne iş? Evet, okey. Evet arkadaşlar, işte olay bu. Yani yorumlarda belirtmiştiniz. Hayvan evcilleştirme, yani etli ok atarsak herhalde hayvanın ilgisini oraya çekeceğiz. Ve tabii ki ne yapacağız arkadaşlar? Hayvan evcilleştirme olayına gireceğiz. Hadi bakalım. Şimdi şuradan bir ilerleyelim. Hop, ne iş? Bir dakika, dur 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 dur. Abi. Okey. Güzel. Bir dakika dur. Domuzcuk saldırma bana. Bir dakika lan. Bir saniye. Hop. Crafting diyor. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Bir saniye abi.
Oğlum dur, saldırma hemen. Saldırma. Terbiyesiz. Ah! Taklaya geleceğim. Bir dakika lan. Dur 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 dur. Koş. Hop. Ah kaç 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 kaç. Allah cezanı vermesin ya. Bir dakika abi. Bu nedir? Bu ne oğlum? Tamam. Hunter Vision. Burada mı abi? Bir dakika. Yukarı doğru çıkmış galiba. Aa, burada bir şeyler yanıyor bir saniye.
Wal Shanti.
Ne iş? Hop. Abi. Den of Valkva. Location discovered. Tamam. Okey. Abi.
Qual.
R1 ile atıyoruz. Tamam, okey. Hop. Abi.
Hai guar damnash magam.
Abi ayıyı değil, kurdu. Tamam. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar işte bu. Hadi. Hadi. Evet. İşte bu be. Taklacı. <laughs> Harika değil mi arkadaşlar? Artık bir kurdumuz var. Taklacı kurt. Evet, bunu düşmanın üzerine gönderebiliyoruz anladığım kadarıyla ki böyle olması gerekiyor. Evet. Okay. You can order the beast attack targets. L2 press R1. Tamam. Okay. Tamam. Taklacı gel. Ne oluyor lan? Şşt, alo. Taklacı gel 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 gel. Gidiyoruz abi. Tamam. Arkadaşlar harika. Tamamdır. <laughs> İlk kur. Oo. Şimdi bu taklacıların mekanına gönderiyoruz abi. Hadi bakalım. Taklaya geleceksin. Yapıştır kurt. Atıl oğlum. Ver gözü. Oldun mu buraya? Çok güzel. <laughs> Şşt, taklacı sen ne yapıyorsun burada? Ha? Niye anonim oluyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? <laughs> Oğlum çok iyi be. Beast kill. Güzel. Okey. Tamam. Evet. Kurtumuza da arkadaşlar farklı özellikler verebiliyoruz. Hemen şöyle verelim. Güzel. Tamamdır. Spiritual Advisor. Başarım açıldı. Güzel arkadaşlar. Tamamdır.
Evet, şşt, taklacı gel buraya. Ne oluyor lan? Oha, öküz gibi bağırıyorlar. Nereden geliyorlar? Fast travel. Ne diyor abi? Tamam, bonfire falan filan. You can also travel. Tamam, okey. Bakayım abi ben. Şimdi. Village. Evet arkadaşlar, şimdi. Şu karakteri bir güçlendirelim önce ya. Learn de. Güzel. Ablamız ne işe yok. Henüz kalmamış. Tamam, okey. Şimdi arkadaşlar şöyle map'e geçeceğim ben. Takar diyor. Evet. Fast travel yapabiliriz değil mi buraya? Tamam. Fast travel abi. Okey. Süper. <laughs> Harika. Kurdumuz yanımızda mı abi? Şşt, kurt. Neredesin taklacı? Evet, şurayı bir açalım arkadaşlar. Burada neler varmış? Etler var. Tamam. Yani buraya gönderebiliyoruz. Yok ya, şu an için ihtiyacım yok. Şimdi hemen haritadan tekrar bakacağım arkadaşlar. Ha, buraya fast travel olacağız ya biz. Tamam, okey. Devam. Güzel. Arkadaşlar, Far Cry Primal güzel bir oyun olmuş ya. Yani hiç fena değil. Özellikle ben Gamepad'de oynarken çok daha rahat ettim. Bilmiyorum. Klavye ve mouse'da bu kadar rahat oynayabilirim. Oynarım herhalde ya. Sıkıntı olmazdı gibi geliyor bana. Şşt, uga mera, uga mera. Ablacığım ne haber? İyileştin mi sen? Bakayım mı?
Smark guar tichaskaman chlausarsh. Machi winja guamarsh, haguapa ti pacharsh. Aish kauha damshamas.
Bir sığınak yapmalıyız diyor abi.
Ugashwa shwaiga, winja cha tichaya.
Ninjalar burada yaşayabilir diyor abi. Güzel. Your village is a safe haven for ninja. Upgrade unlocks falan filan. Evet arkadaşlar. Sığınak yapacağız. Yani ufak bir köy gibi bir şey yapacağız. Kaynakları bulacağız. Ve bu kaynaklarla birlikte, yani odunlar falan filan, onlarla sığınağımızı yapacağız. When you have enough resources go to... Ha, tamam. Okey. Tamamdır. Kaynak bulacağız taklacılar. Olay belli yani. Hop. Ne iş? Bir dakika. Slate lazım. Bir de hayvan derisi lazım arkadaşlar. Şu elemanın yanına bir gidelim bakalım.
Hop zıpla kardeşim. Taklaya geleceksin. Evet. Şşt, uçuk ne haber? <laughs>
Ash, Shrash, Baushaugas, Winjayista Kinjam, Ma Samwai Dausa.
Evet evet, güçlü enerji. Vinca için güzel bir yer. Fakat bir şeyler kaybettik.
Daiwa Damshi, Hakrapi Shai Kwaya.
Unsacred Heart. The Heal, Flesh and Spirit. Burada benim İngilizcem bitiyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Abi buna ne lazım? Evet. Slate. Abi buna biz o zaman şöyle yapalım. Tamam. Buraya da farklı şeyler kurabiliyoruz arkadaşlar. Yani yardımcı olacağız. Öncelikle şu elemana bir slate bulalım. Hunter gözümüzle bir bakalım arkadaşlar. Bakalım neler var. Şimdi. Ne iş? Bu ne oğlum? Bunları alabiliyor muyuz lan? Yok. Evet arkadaşlar. Kaynak mı bulacağız abi? Aynen, biz buraya girmiştik galiba ya. Burada bir şey yok. Hemen şöyle bir çıkalım. Şöyle bir çıkalım mı? <laughs> Evet. Bu ne lan? Selamun aleyküm. Evet kardeş, o benim. Buyur. Terbiyesiz. Tip tip bakma. Ne bakıyorsun? Ha ne bak? Oo, eleman taklaya mı gelmiş? Ablacığım tatlı rüyalar. Evet şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz abi? Şöyle haritadan bakalım. Var mı bir yer? İlginç. Hop lan. Yanıyorum oğlum, bir dakika. Arkadaşlar bir şey bulabilecek miyiz ya? Abi hayvanları evcilleştireceğiz. Hani kendimize faydalı olması bakımından. Yalnız bizim... Hop ne iş? Orada ne var? Ha, buraya mı asılıyoruz abi? Oğlum bizim bir şeyler bulmamız lazım ya. Başka nerede var? Okey. Şunları da alalım. Tamam. Abi. Şunları da alalım. İhtiyacımız olabilir. Abi biz bunların etlerini hem yemekte kullanacağız taklacılar, hem de Vurduk mu? Hayvan evcilleştirmede kullanabiliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi Alderwood. Güzel. Kap kardeş. Kap bunu. Süper ya. Evet. Bizim eleman taklaya geldi mi? Şurada taş var galiba ya. Bu ne oğlum? Suyun dibinde mi lan? Kap. Okey. Şimdi bize çıbık da lazım taklacılar. Onu da alacağız. Ver gazı. Oğlum çok güzel ya. Hop çakal mı lan bunlar? Hop bir dakika dur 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 dur. Headshot çekerim. Dedim ama. Dedim headshot çekerim diye. Hop ne oluyor lan? Bak sana da çekerim. <laughs> Oh, güzel. Abi şimdi şunu bir alalım. Okey. Sen de gel buraya. Abi yalnız benim paket bayağı bir dolmuş. Onu bir yerlere bırakmam lazım. Şimdi bir bakalım. Şeyleri bulduk. Bunlar ne abi? Bu ne abi? Evet. Bunları yiyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim nelerimiz var hemen bir bakalım. Crafting. Spear yapmayacağım ya. Zaten ihtiyacım da yok. Village. Şimdi senin neye ihtiyacın var taklacı? Slate, slate. Hepsi var. Tamam. Sen okeysin. Senin neye ihtiyacın vardı? Bir tane deri. Evet. Peke bir bakalım. Abi ihtiyacımız olmayan şeyleri buradan atabiliyor muyuz? Öncelikle onu bir görelim arkadaşlar. Reeds. İki tane derimiz var. Ne derisi abi? Wolf skin. Bundan istemiyordu abi. Galiba bayanın istediği wolf skin ya. Bir bakayım. Evet. Bu wolf istiyor. Bu da deer. Ha şey tamam. Okey. Geyik derisi istiyor arkadaşlar. Bu da aradığımız geyik olabilir mi? Vurduk mu? Vurduk. Çok güzel. Tamam. Geliyorum. Geliyorum taklacı. Dur kaçma. Buradan çıkabilecek miyim abi ben? Biraz zor gibi ama. Yok. Ah çıkacak mıyız? Lan hadi. Çıkmıyor abi çıkmıyor. Tamam. Arkadaşlar bir tane geyiği vurduk. <laughs> Yalnız abi iyiden iyiye böyle harbiden yamyam gibi olmaya <laughs> başladık. Ne iş ya? Bayağı bir araştırıyoruz taklacılar değil mi? Güzel değil mi? Bence güzel. Neredesin abi? Evet. Bunu aldık. Bu birdi. Şöyle yapalım.
Abi geyik lazım. Bize geyik lazım taklacılar. Evet işte bu. Çok güzel. Headshot çekecek miyiz? Abi kaçma. Herhalde bunları tek okla öldüremiyoruz ya da bu oku şey yapacağız arkadaşlar. Güzel, tamam. Upgrade yapacağız. Herhalde tek okla indirebileceğiz. Şimdi hemen bir bakalım. Sizin olaylar tamam mı? Abi bir dakika, niye tamam değil lan? Oğlum bu keçi mi? Lan. Bize şey lazımdı, bir dakika. Evet. Burada arkadaş. Lan kaçırdık. Bir saniye, hemen şöyle bir craft yapalım. Abi. Okey. Evet abi. Headshot. Aynen, headshot'ta tek atıyormuşuz. Ya bu da keçiymiş be oğlum ya. Abi devam devam devam. Oğlum geyikler nerede? Ha evet. Arkadaşlar tamam tamam. Buldum. Oğlum bir dakika. Taklaya geleceksiniz. Uga mera, uga mera. Uga mera. Headshot. Oğlum ne iş lan? Harbiden kendimizi şey yapmaya başladık. Evet arkadaşlar, tamam. Güzel. Okey, şimdi ablamıza bir bakalım. Ne istiyordun sen? Tamam mıyız? Her şey tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada ben şöyle haritadan bakmak istiyorum. Abi fast travel yap gitsin ya. Uğraşmayayım hiç. Okey. Ver gazı. Şimdi neredesiniz siz bakayım? Oğlum nereye geldik lan? Hah tamam. Tamam tamam, şuradan çıkacağız abi. Evet arkadaşlar. İhtiyacımız olan lan materyali getirdik. Ablacığım merhaba. Geldik. Evet okey. Okey. Ver gazı abi. Upgrade. Çok iyi. <laughs> Harika.
Evet abi.
Smarkaka brashtar.
Okey. Teşekkür ederiz. Taklacı sen neredesin? Uçuyor musun oğlum yine? <laughs> Ben geliyorum. Bekle beni taklacı. Bekle beni. Dur. Bensiz uçamazsın.
Smarkaka.
Hop bir dakika, dur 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 dur. Lan oğlum bir dakika. Seninle konuşmayacağım. Evet. Okey. Bu elemanı da hallettik. Evet arkadaşlar, Far Cry serimiz devam edecek. Beğenilerinizle birlikte devam edecek arkadaşlar. Bitirmeyi düşünüyorum. Bence güzel bir seri olacak arkadaşlar. Özellikle böyle beraber oynayabileceğimiz harika bir oyun olacak gibi görünüyor. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bakalım başımıza ne gibi takla durumlar gelecek. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.